Bir kişinin günlük yaşamından edindiği tecrübeleri tarih belirterek günü gününe anlattığı yazılara e, günlük diyoruz. Anı benzer ama anıda tarih yoktur ve günü güne değil bir zaman geçmesi gerekir. E, mektup, roman ve sunuyla hiç alakası yok zaten e, baktığımızda. Cevabımız C seçeneği. E, sizin bir blogunuz varsa internet üzerinden yazılan yazı ve yorumları yayınlayabilirsiniz. Kendinize aittir bu arkadaşlar. E, cevabımız A seçeneği. E-posta zaten e, gönderdiğimiz postalar, mektupta biliyoruz ne olduğunu. Anı, başımızdan geçen olayları e, uzun zaman sonra yazmamız. Makalede ciddi bilimsel konularda yazılan yazılar. A seçeneği doğru cevabımız. İç konuşma tekniğinden yararlanılır. Yani kişi kendi kendiyle konuşur arkadaşlar. Ee, şöyle yapabiliriz mesela, e, canlandırma yaparsak sevgili günlük. Ne yapıyor? Kendi kendiyle konuşuyor aslında. İçten samimi bir anlatım vardır. Ee, her tür olay bu durum bu tür yazılarda anlatılabilir. Ee, cevabımız günce yani günlüktür arkadaşlar. Ee, cevabımız C seçeneği. Ee, günlükte yaşanılanlar günü gününe yazılır arkadaşlar. Birinci kişi ağzından olmalı. Çünkü yaşayan e, yazan kişinin kendisidir. İnandırıcı, içten ve samimi e, olmalı elbette ki yazarın kişiliğini, görüşlerini, ruhsal yapısını yansıtır. Gerçekler yaşananlar değiştirilerek aktarılır. Hayır. Bu samimi olmaz zaten işte. Yaşamadığı şeyleri yazanlar olur elbette ki ama bu edebi karşılığı yoktur bu yazının. Cevabımız E seçeneği. Günümüzde günlük tarzında internet ortamında yazılan yazı türüne blog diyoruz. Ee, insanların kişisel blogları olabilir. Ruzname günlüğün eski adıdır. Mektup zaten biliyoruz. Elektronik posta ve mesajda e, yapılan tanımla ilgili olmayan şeyler ne olduğunu zaten biliyorsunuz. İnternette elektronik posta yollayabiliriz. Telefonumuzda mesaj yollayabiliriz. Cevabımız D seçeneği. Günlük için doğru değildir. E, günü gününe yazılır. Evet, tarih belirtilerek. Kişinin içini dökme e, gereksiniminden doğmuştur. Defterle konuşuyor gibidir. Aslında kendiyle konuşur. Günlük terimi Tanzimat'tan sonra tezkire ile karşılanmıştır. E, hayır, e, tezkireyle değil, belki ruzname ile olabilir. Ruzname günlük demek arkadaşlar. Ruz, e, Farsça'da gün, namede işte mektup yazılan yazı demek. üç yanlış, cevabımız E seçeneği.
İnternet bloglarını herkes biliyordur. E, güncelden eskiye doğru bir e, sıralanma vardır. Blog sonunda yazarın adı, gönderi zamanı belirtilir. Yayıncının seçime göre okuyucular yazara yorum yapabilir elbette ki. Altta yorum kısmını açık bırakırsa yapabiliriz. Yorumlar blog kültürün önemli bir dinamiğidir. Çünkü orada siz okunup okunmadığınızı, blogunuzun okunup okunmadığını yorumlar sayesinde anlayabilirsiniz. Günümüzde blog yazma kültürü ortadan kalkmış, yerini günlüğe bırakmıştır. Tam tersi arkadaşlar. Günlük yazma işi demode olmuş, yerini bloğa bırakmıştır diyebiliriz. E seçeneği doğru cevabımız. Birbirine çok benzeyen iki tür var. İkisi de kişisel yaşamı konu alıyor. Birisi günlük, birisi anı. E, Aradaki fark şudur ki anının üzerinden zaman geçmesi gerekiyor. Fakat günlükler günü gününe yazılır. O gün yazılır ve tarih atılır mutlaka. Cevabımız B seçeneği. Web tabanlı yani internet yayınıdır. Güncelden eski doğru sıralanmış yazı ve yorumlardan oluşur. Çoğunlukla her gönderinin sonunda yazarın adı ve gönderi zamanı belirtilir. Blogda yayıncının seçimine göre okuyucular yazılara yorum yapabilir. Yorum kısmını açık bıraktıysa tabii ki. E, cevabımız C seçeneği. Günlük zaten blogun eski bir e, hali. İnternette hiç alakası yok. Söylev, nutuk demek. Elektronik postada böyle bir şey değil tabii ki. Bunlar e, bildiğiniz şeyler. Cevabımız C seçeneği. Bu parçadaki cümleden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. E, ruzname günlük demektir. E, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi tam bir günlük özelliği taşımasa da yer yer günlük özelliği gösterir. Asıl olarak günlüklerin Batı Edebiyatı'ndaki biçim ve içeriğiyle Türk Edebiyatı'na gelmesi Cumhuriyet döneminde değil, Tanzimat döneminde olmuştur arkadaşlar. E, hatta bu dönemden Direktör Ali Bey var. Seyahat jurnali şeklinde günlükler yayınlıyor. E, cevabımız iki yani B seçeneği. Bu parçadan hareketle günlükle ilgili hangisi söylenemez sorumuz arkadaşlar. Tanzimat'tan sonra girmiştir diyor. E, A seçeneği söylenebilir. Seyahat Jurnali Direktör Ali Bey'in e, yayınlanmış ilk Türkçe günlüklerdir. Günlük sözcüğü başka e, adlarla da kullanılır. Günce gibi.
E, Fransızcadan yapılan çeviriler yoluyla ilk örneklerin verilmeye başlandı. Şimdi Fournier'den Atsız Köşk adlı bir eser çevrilmiş elbette ki. Ama ilk örneği bunlar değil. İlk örneği Seyahat-i Jurnali ta Tanzimat döneminde. Cumhuriyet döneminde gelmiyor elbette ki. İlk başta yazılıyor. Çeviriler daha sonra, yani Cumhuriyet döneminde. Nurullah Ataç Cumhuriyet dönemi yazarlarından. Türk Edebiyatı'nda çok gelişmiş bir tür olmadığını, yani diyor ki bakın, yeterince geliştiğini söylemek zordur. Romanla yaşıttır diyor hemen hemen. Ama e, yeterince geliştiğini söylemek zordur. E, cevabımız D seçeneği arkadaşlar. İlk örnekleri çeviri değil, e, gerçekten e, yazma şeklinde oluşmuştur.